Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere birlikte C Sharp'ta nasıl e, buton animasyonu yapılır, yani buton efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. E, şimdi neden e, Visual C Sharp iki bin ondayım? E, çünkü daha yeni format attım ve e, iki bin on üç yüklemeye üşendim, o yüzden iki bin on üç. Evet, şimdi e, buton efekti yazarak, böyle buton efekti yazarak projemizi oluşturalım. Yani oluşturana kadar bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi projemiz oluşturuldu arkadaşlar. Ee, evet, ee, bir dakika. İnşallah V B yapmamışım evet. C Sharp'mış arkadaşlar. Tamam. Ee, şimdi mesela bir tane buton koyduk. Mesela şimdi gördüğünüz gibi bir tane buton koyduk. Şimdi ilk önce bu butonu şöyle bir şeyden açalım. Olur Windows Properties. Tamam, ilk önce e, arkadaşlar butonu mesela flat yap ya, flat yaptık diyelim. Ee, e, şimdi fore color'ı şu an gördüğünüz gibi siyah. Mesela şimdi çalıştıralım bunu. Gördüğünüz gibi e, üzerine geldiğimiz zaman e, herhangi rengi değişmiyor yani çok da, yani buton efekti olmuyor, sadece e, şey oluyor yani. E, mesela şimdi arkadaşlar mesela bunun üzerine geldiğimizde butonun rengini değiştirmesini sağlayacağız. E, şimdi ilk önce bir text'ini değiştirelim. Tıkla yapalım. Mesela şimdi bunun üzerinde e, fare geldiğinde, mesela bunun üzerine fare geldiğinde bunun rengi değişecek arkadaşlar. Şimdi e, bunu nasıl sağlarız onu göstereceğiz. Şimdi ilk önce butona geldikten sonra event kısmından e, arkadaşlar click değil e, mouse enter e, event'ını buluyoruz ve iki kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi kod kısmı açıldı. Şimdi kod kısmında yazmamız gereken şey e, buton bir ya da butonumuzun adı neyse nokta fore color eşittir color nokta e, arkadaşlar mesela ne yapalım? Chartreuse yapalım. E, bu rengi çok severim çünkü. Chartreuse yaptık mesela. Şimdi e, isterseniz bir test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gerçi bu arka planı pek uyumlu olmadı. Böyle arka planı bir ne yapalım? Arka planı bir siyah yapalım değil mi? Arka planı bir siyah yaptık arkadaşlar. Şöyle şuradan yaptık. Bu butonun rengini de beyaz yapalım. Ee, şuradan şöyle beyaz yaptık. Şimdi mesela deneyelim. Gördüğünüz gibi butonumuz şu an üzerine e, üzerine gelmedik ve beyaz. Şöyle üzerine geldik ve e, yeşil oldu arkadaşlar ama üzerinden gittiğimizde hala yeşil ol yeşil oluyor. Yani e, fareyi butonun üzerinden çektiğimizde hala yeşil olduğunu görüyoruz ki bunu nasıl düzelteceğiz şimdi onu göstereceğiz. Şimdi mouse leave diye bir tane daha arkadaşlar e, event var. E, şimdi bu eventlerin ne işe yaradığını anlatayım ilk önce. Mouse enter arkadaşlar, e, tahmin edebileceğiniz gibi mouse'un e, mouse'un butona geldiğinde ya da e, butona geldiğinde e, ne yapması gerektiğini e, gösteriyor. Mouse leave'de butondan tekrar e, mouse'un butonundan tekrar çıktığında ne yapması gerektiğini gösteriyor. Şimdi butondan gel e, butondan çıktığımızda e, ne yapalım? Biz eski haline döndürelim, değil mi? Color nokta white yapalım tekrar. Evet arkadaşlar, e, şimdi bunu da yaptık. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi e, formumuz açıldı. Şöyle mesela üzerine geliyoruz, yeşil oldu. Üzerinden çıkıyoruz, tekrar beyaz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi e, kodlarımızın mantığını anlatalım. Yani mantığını anlamadan e, mantığını anlamak daha yararlı olacaktır bizim için. İlk önce e, buton bir nokta mouse enter. Ha, bir dakika. Yani mouse enter'da ne yaptığımızı anlatalım. Buton bir nokta fore color, yani e, butonun yazısının e, rengini değiştirdik. Bu flat e, flat style e, flat e, flat stilinde arkadaşlar. E, yazının rengi ne yaparsanız butonun rengi de ona bağlı olarak değişiyor. Şöyle butonun çizgileri de ona bağlı olarak, çizgilerin rengi de ona bağlı olarak değişiyor. Şimdi buton bir nokta fore color eşittir color nokta chartreuse. Şu color e, şey neden yazdık? Color nokta chartreuse niye yazma, yazdık? Direkt chartreuse yazsak olmaz mıydı? İsterseniz bir göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi hata verdi. Neden? Arkadaşlar çünkü e, renk olduğunu belirtmiyorsunuz. Renk olduğunu bu şekilde belirtmeniz lazım. Renk olduğunu belirttiğinizde gördüğünüz gibi e, oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela bir de mouse leave'de ne oluyor? Mouse leave'de de aynı olayımız var. Sadece e, rengini eski haline döndürüyoruz. Şimdi arkadaşlar tek e, son kez deneyelim, sonra videomuzu bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar faremiz üzerine geldiğinde, hatta şöyle tam ekran yapalım. Faremiz üzerine geldiğinde e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, fa, e, butonumuzun rengi yeşil oluyor. Ve bugünkü videomuz da bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.